Hepsinin de artık etkileri yavaş yavaş azalıyor. Günah desek artık kimse günaha bakmıyor ki. Kanun desek işte öyle böyle. Vicdan desek vicdan mı kaldı ya? Her şey yazılıyor. Bitiyoruz, tükeniyoruz. Bu da çok kötü bir şey tabii.
Eğer bir insanın içinde Allah korkusu varsa, merhametliyse günah. Eğer bir insan durdurulamıyorsa kanun. Vicdana gelirsek kimsede vicdan kalmamış. Artık kimse kimsenin umurunda değil.
Ben kesinlikle vicdan diyorum. İnsan öldürmek, tecavüz etmek hem dinimizce günah hem de kanunlarda cezası. Ama gel gör ki ülkemizde tecavüz de ediliyor, adam da öldürülüyor. Dinden bir şekilde kaçarsın, kanundan bir şekilde kaçarsın ama vicdanından kaçamazsın.
Sizin günah dediğiniz şey dini inançla bağlantılı. Ama herkes inanmak zorunda değil. Onun için caydırıcı olmayabilir. Vicdan dediğin şey benim vicdanım el verdiği bir şey başkasının vermeyebilir. Ben vicdanımı yediremem ama o yedirir. Bu da bir kıstas olamaz. Bunların içinden en kapsayıcısı kanun.
Bence vicdan. Vicdanı olmayan bir insandan iyi bir insan olmasını bekleyemezsiniz.
Şu an bana en cazip günah gibi geldi. Ama vicdan da olabilir. Tabii bu herkese göre değişecek bir şey. Zaten vicdanlıysa bir insan günahın ne olduğunu da biliyordur. Tamam ya, vicdan ve günah.
Vicdan. Ben kanun ne bilmem. Günahsız kul da olmaz. En önemli şey vicdan. Eğer sonunda vicdanım sızlayacaksa ben bunu anlayabiliyorum. Cayarım.
Vicdan desen, vicdanı olan insan böyle yapmaz ki zaten. Yaptıkları şeylerin günah olduklarını bildikleri halde yapıyorlarsa bunlar da günahla caydırıcı değil. Kanun desen zaten batmış. 5-10 yaşındaki çocuğu öldür, 5-10 sene yat çık. En güzeli idam.
Kanun adı altında vicdansızca karar veren günahkarlar caydırır insanı.
Vallahi kanunları pek takan yok. Günah kavramıysa artık öteki tarafa gidince hallederiz kıvamına geldi. Bir insanı bir şeyden caydıracak en kuvvetli şey vicdanıdır. Zaten vicdanı yoksa çok da konuşmaya gerek yok.
Suç işledin mesela, birini öldürdün ve kanunlar çerçevesinde seni yakaladılar, hücreye attılar. Hücrede tek başınasın ve işlediğin suçun günah olduğunu düşünerek vicdan azabı çekmeye başlarsın. Bunlar ayrı ayrı düşünülemez, hepsi birlikte.
Normalde vicdan olması gerekiyor da zaten vicdanı olmayana kanun falan işlemiyor. Ne konuştu ama be.
Topluma bakaraktan konuşuyorum. İçki içmek günah normalde ama caydırıcı mı? Hayır. Kanunda hırsızlık yapmak kanunda caydırıcı mı? Hayır. Vicdanda da artık vicdanda da kimse kaldığını zannetmiyorum.
Şimdi insana göre değişir bu. İnançlı biriysen günah, iyi bir insansan vicdan. Ot geldin ot gidiyorsan da kanun seni caydırır. Ama kanunlarımız o kadar da caydırıcı değil maalesef. Vicdan tutar, günah tutar ama kanun çok tutmuyor ya. Engel olmuyor.
Bir insanın içinde Allah korkusu varsa günah onun için caydırıcı bir şeydir. Kanun veya adalete gelirsek, Türkiye'de bunların olduğunu zannetmiyorum. O yüzden caydırıcı olmaz.
5 süzme 5 petek balımız sadece ve sadece 100 TL, 100 TL. Evet, yanında bir de iPhone 6s hediye ediyoruz. S hediye ediyoruz. Tabii ki de kargo da bizden.
Yani bir insan düşünerek hareket ediyorsa bunların hepsi caydırıcı bir unsurdur. Kişisinden kişisine değişir. Tabii gidip de ateiste günahtan bahsedersen daha çok yapar. Efendime söyleyeyim ama düşünmeden hareket eden insanları hiçbirisi işlemez. Hiçbirisi işlemez ya.
Günah eğer insanları caydırabilecek olsaydı Ensar Vakfı'nda 45 çocuğa tecavüz edilmezdi bu ülkede. Kanunlar da durduramıyor artık. O yüzden vicdan daha caydırıcı. Vicdanı olan bir insan hiçbir çocuğa el uzatmaz ve kimseyi öldüremez kolay kolay.
Batuhan, az önce yaşadığımız duruma göre günah mı, kanun mu, vicdan mı? <laughs> Günah. Emin misin? Evet. Bence de günah. Yani kanun falan değil de öbür dünyası da var bunun. Yoksa önemsiz yani.
Ya günah tırnak çöpü kadar değer verdiğim bir şey değil. Kanun desen denilebilir, açığı olabilir, cesaret edilebilir. Ama vicdanın bunların hepsine engel. Vicdan yani.
Göt korkusu. Çünkü vicdan olmayan bir insan hiçbirini dinlemez. Yani günahın temeli de zaten vicdana dayalı değil mi? İnsanlara zarar verip vermemek. Bence vicdan.
Bence vicdan çok önemli. Çünkü vicdanı olmayan insan bence insan değil benim gözümde. Vicdan ve merhamet bence hayatta en önemli olan şeylerden bir tanesi.
Üçünün arasından tabii ki de en caydırıcı olan vicdandır bence. Kanun artık çok iplenmiyor. O günahlar, işte günah kavramı çok önemli bir şey de. İnsanın vicdanı hiçbir zaman insanı rahat bırakmaz.
Tabii ki de aşırı derecede yobaz karanlığın içinde kalmış bir ülkede en caydırıcı şey günah, bir şeyin günah olduğunu söylemek. Bir şeyin günah olduğunu söylersen anında cayıyorlar.
İyi insanlar vicdanlı olur. Vicdanlı olan insan zaten bir suç işlemez. Kötü insanlara gelince hem kötü hem inanmayan bir insansa ne günah ne kanun ne vicdan onu durduramaz. Yani kimine tek bir tanesi yeterken kimine üçü birden yetmeyebilir.